Allahu Teala kullarına karşı sonsuz merhamet sahibidir. O, Rahman ve Rahim'dir. İnsanları yoktan var etmiş, onlara sayısız nimetler vermiştir. Kullarına yardım eder, dualarına icabet eder ve sıkıntılarından kurtarır. Peki Yüce Allah kuluna nasıl yardım eder? Gelin bu konuyu Kur'an ve sünnet ışığında ele alalım. bir. Allahu Teala kuluna sabır vererek yardım eder. İnsan hayatında zaman zaman zorluklar ve sıkıntılar yaşar. Ancak Yüce Allah kullarına sabır vererek onları bu imtihanlara karşı güçlü kılar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sabır, müminin en büyük silahıdır. Yüce Allah sabreden kullarına yardım eder ve onları büyük bir mükafatla ödüllendirir. iki. Dua edenin yardımına koşar. Yüce Allah, samimi bir şekilde dua edenin duasına icabet eder. Kul, içtenlikle Rabbine yöneldiğinde, o duaları boş çevirmez. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur: Bana dua edin, size icabet edeyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'a dua eden hiçbir kul yoktur ki, Yüce Allah ona icabet etmesin. Ya istediğini verir, ya ondan bir kötülüğü uzaklaştırır, ya da ahirette daha hayırlısını verir. Bu yüzden her durumda Allah'a yönelmek, dua etmek en büyük çaredir. üç. Sadaka ile bela ve musibetleri defeder. Sadaka hem insanlara fayda sağlayan hem de kişiyi belalardan koruyan büyük bir ibadettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sadaka belayı defeder ve ömrü uzatır. Eğer bir insan sıkıntı içindeyse, malının bir kısmını infak etmeli. İhtiyaç sahiplerine yardım etmelidir.
Böylece Allah onun sıkıntılarını hafifletir. dört. Kalplere huzur verir. Allah'ın yardımı bazen kalplere verdiği huzurla kendini gösterir. İnsanlar zorluklarla karşılaştığında Allahu Teala onlara kalp genişliği verir ve sıkıntıları daha kolay atlatmalarını sağlar. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu yüzden zikir, tesbih ve tefekkür Allah'ın yardımına vesile olur. beş. İnsanlara vesileler gönderir. Yüce Allah kuluna yardım ederken bazen hiç ummadığı bir kapı açar. Bazen bir dost, bazen bir nasihat, bazen de beklenmedik bir fırsat Rabbimizin yardımının bir tecellisidir. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle anlatılır. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu açar ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Öyleyse Allah'ın yardımını görmek isteyenler, onun rızasına uygun yaşamaya gayret etmelidir. altı. Affediciliğiyle kullarına yardım eder. İnsan hata yapabilir, günah işleyebilir. Ancak Yüce Allah tövbe eden kullarını bağışlar. Eğer bir kul samimiyetle tövbe ederse, Allah ona rahmetiyle muamele eder ve hayatına huzur verir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri sever. Bu yüzden sıkıntılar içinde olan bir kul, tövbe ve istiğfar ile Allah'a yönelmeli ve yardım dilemelidir. yedi. Hayırlı kapılar açar. Allah'ın yardımı bazen bir kapıyı kapatarak, daha hayırlısını açarak olur. Bir iş olmadığında üzülmemeli, Allah'ın daha hayırlısını vereceğine inanmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Sizin hayır sandığınızda şer, şer sandığınızda hayır olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bu yüzden tevekkül etmek, her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğuna inanmak gerekir. Allahu Teala kullarına hem açık hem de gizli yollarla yardım eder. Bazen bu yardımlar apaçık ortadadır. Bazen de kulun fark edemediği şekilde gerçekleşir. Mümin, Allah'ın kendisini asla terk etmediğine inanmalı ve her durumda ona yönelmelidir.
İnsan bazen çaresiz ve güçsüz hisseder. Ancak Yüce Allah inananların kalplerine sekinet, huzur ve güven indirerek onlara güç verir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Sonra Allah Resulüne ve müminlere sekinetini indirdi. Bu ayetten anlıyoruz ki Allah'ın yardımı sadece maddi olarak değil, manevi olarak da gelir. Yüce Allah kulunun yüreğine ferahlık verir ve onun korkularını giderir. Dünya hayatında insanlar bazen haksızlığa uğrar. Tuzaklara düşürülmek istenir ancak Yüce Allah müminlerin yanındadır ve onların aleyhine kurulan kötü planları boşa çıkarır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Onlar bir tuzak kurdular, Allah da onların tuzaklarını boşa çıkardı. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bunun için mümin kendisine yapılan haksızlıklar karşısında sabırlı olmalı ve Allah'a sığınmalıdır. Her sıkıntının içinde Allahu Teala'nın gizlediği bir kolaylık vardır. Bu bazen hemen görülmez ama zamanla fark edilir. Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu ayet her zor durumun ardından mutlaka bir ferahlık geleceğinin müjdesidir. Bu yüzden ümitsizliğe kapılmadan Allah'a güvenmek gerekir. Mümin, Allah'a tam anlamıyla güvenmeli ve her işinde O'na teslim olmalıdır. Yüce Allah tevekkül eden kullarını asla yalnız bırakmaz. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, sabah aç çıkan kuşların akşam tok dönmesi gibi rızıklandırılırdınız. Bu yüzden endişeye kapılmadan Allah'a güvenmek, elimizden gelen gayreti gösterip sonucu O'na bırakmak en doğru yoldur.